Arkadaşlar ben Berk ve bugün sizinle birlikte Counter Strike Global Offensive oynuyoruz. Yanımda Umut var.
Merhaba. Ben buradayım.
Kanalımız yeni. İlk videosu olacak eğer atabilirsek. Umut'la aynı takımdayız.
Hı?
Silah yarışı oynuyoruz. Ve Lagun var.
Bak, smoke şey. Belki arkandayım. Hı. Arkadaşlar kanalda sadece oyun videoları olmayacak. Yani sadece CSGO olmayacak. LoL, Minecraft ve bunun gibi benzeri videolar da olacak. Ve arada sırada ben deney videoları koyacağım. Değişik bir kanal olacak. Yok öyle bir şey. Ama tık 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 vurdu beni. Kurşun yedim ben, sol yanımdan. Uf, headshot. Belki biraz konuşsana.
Çok konsantre oldum.
Aaaa! Allah Ekber. Yes bro. I like it. I like it. Aa, adam bitti mi ya? Adam mı bitti? Adam lideri kim be? Hani bendim?
<laughs> Oo Umut.
Hani bendim takımın lideri?
E sensin zaten. Oyun değil, takım lideri sensin.
Oyun demiyorum zaten. Ama ben üçüncü gösteriyorum takımda.
Ha o kanka puan o şey değil. Puan o.
Başarı kazanıldı. Dürbün avcısı. Ha ha ha.
Ova dürbün avcısı.
Dürbün ben ne bileyim oğlum. Güzel bir şeydir diye söyledim.
Bu arada arkadaşlar ikimiz de neredeyse hani yeniyiz. Yeni değil, değil, değil denilebilir. Konuşamadım. Konsantre olunca hani yeni aldık bu oyunu.
Ben yeniyim. Yani o yeni, ben ondan daha yeniyim yani. Abi ölüp duruyorum ya. En gıcık olduğum şey ölmek. Kim gıcık olmaz ki? Ha ha ha.
Nice touch.
Ölmeyi seven yorum atsın.
De
Abone mi var? Abone mi var?
ölmeyi severiz.
<laughs> Biz feeder'ız. Tamam mı?
<laughs> Oo silah değişti ama yanlış yere değişti.
Biz feeder. Harekete geç, harekete geç. Harekete geç, headshot at.
Umut duyduğum kadarıyla takımda kaçın dördüncüsün.
Harekete geç, harekete geç. Oo çok seksi. 5 oğlum 5 kişilik takım zaten.
Fikirlerin neler Umut? <laughs>
Ha dördüncüsün, ha beşinci.
Ha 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 ha. Boom headshot atacağım böyle.
Haritada
Boom headshot. Boom headshot yapacağım böyle. Boom headshot yapacağım.
biri arkadan flash gibi geçti sanki. Göz yanılması oldu galiba.
Aa, arkacılık yapayım ya ben şuradan. Neyse ya, yapasım yok arkacılık. Neyse yapayım ya arkacılık. Arkacılığı severim derken öldüm. Bu nedir ya?
Hı, çok güzel oldu.
Ha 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 ha.
Ha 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 ha.
Ha ha ha. Hop bir HŞ atarım. Kendime gelirim. Hop bir de öldürürüm. I'm so sexy now.
Bu arada oyunu bilmeniz varsa her takımın en çok puan olan kişi şunun gibi kırmızıyla gösteriyor. Yani o wallhack falan değil.
Yani hack değiliz biz. Hack'i sevmiyoruz. Hack'i hayır.
Ya seviyorum ama nasıl kullanacağını bilmiyorum. <laughs> Şaka şaka.
Abi oha. Oha. Öl. Aa. Ya. Boom headshot atacağım sana. Boom. Öldü. Headshot atamadım ama. Oh oh. Adam yanımda doğmuş ya. Ne güzel ben arkacılık yapacaktım ya. Ha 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 ha.
Hadi be, öldüremedim.
Gemilerde ta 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 ta. Aha. Yukarıda adam var mı acaba? Tabii ki de var. Ve ben ona headshot attım.
Oha.
Ah öldüm ya, lanet olsun. Bu oyunda yaşamak da ölmek de ekip işidir.
Neden çalarsınız ki ya? Ben adama
Abi nasıl ölüyorum ya?
arka sokaklardan telif yedi.
Var mı lan arka sokaklardan?
<laughs> Ya bilmiyorum.
Ona göre konuşalım yani telif. Abicim bilmiyordum, özür dilerim. <laughs>
<laughs>
Ya vallahi bilmiyordum. Bilsem yapmam ama
Bırak o telifi evlat.
oğlum arka sokaklar bitti ki la.
Bitmedi oğlum.
Nasıl bitmedi oğlum? Final yapmadılar mı?
Ya yaptılar. Ben izlemiyorum.
Yaptılar ya.
Ben gidiyorum sanki. Oğlum hiç mi caps görmedin ya? Oo, ben bayağı ilerledim lan. Çift barettaya geçtim.
Ben de çift haritadayım da. Adamlar ölümsüzlüğü bulmuşlar Umut, ne düşünüyorsun?
Allah hepimize amin.
Çarpıldı. <laughs>
Konuşamayan adamın dramı. Abi bak lütfen.
Çalmayın yeter. Çalmayın. Oley. Allahu Akbar.
Çılgın Berk.
Abi bu el taşıyamadık. Bence bozgun geliyor Umut. İki... Lan, lan biri bıçak atıyor. O az daha kaybediyordum var ya, adam biri manyak gibi bıçak atıyordu bana. Etrafına niye bak Umut, bak adam bıçakta işte. Aa, bıçak yedim bak, etrafına niye bak dedi. <laughs> Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Hoşça kalın. Evet.